Peki geçici Cumhurbaşkanı şu anda Şara, değil mi? Geçici diye ifade ediliyor.
Evet.
Oraya atandı, kondu.
Doğru.
Ne kadar sürer? Bütün bu hocamın açtığı pencereler benim gözümü korkuttu. Ama gerçekleri söyledi.
Evet.
Acı. Bu gerçek bu. Ne kadar sürer? Bu e, Suriye'deki dengelerin bir öngörünüz var mı bununla ilgili? Ya da neye bağlı?
Hikmet şöyle, Hikmet şöyle e, bu tabii birçok etkene bağlı.
Ha.
Örneğin Amerika işte şu an şey tartışılıyor. Amerika askerini çekecek mi çekmeyecek mi?
Doğru. Ha, mesela madde bir.
Öyle bir haber şimdi e, servis edildi.
A B D ne yapacak?
Madde bir. E, mesela bu demin e,
Hocamın söylediği gibi rejimi çalmak isteyenler olacak.
Tabii.
Amerika'dan başladı.
Tabii.
heh, evet. E, bu mesela demin e, İmralı, oradan gelecek çağrı, sonra bu çağrının Suriye'de karşılığına kadar etkisi olacak bir süreç.
Bravo. Evet.
Bunlar hep etken. E, yine aynı şekilde e, İsrail'in e, ne tür e, politika üreteceği, daha ne kadar saldırganlaşacağı veya İsrail'in Suriye'de yapacağı işgaller buna etken. Şimdi bütün bunlara baktığın takdirde ortaya böyle flu bir tablonun çıktığını görüyorsun. Yani öngörülmesi zor, e, böyle net bir tarih vermenin çok zor olduğu bir süreç başlıyor.
Ya,
Oysa ki hatırla, e, ilk,
yani net tarih zaten veremeyiz ama şöyle diyorum, yani bunun bir süreci olacak ve çok mu uzun sürer ya da yani bir şeylerin şartların değişmesi mi lazım?
ilk daha bu elbette.
O açıdan merak ediyorum yorumunuzu. Muhakkak bir öngörünüz vardır.
Hikmet şöyle, mesela evet, ilk başta hatırlarsan bir, bir tarih verildi.
Ki söyledin yani.
E, Mart'ta e, Elbeşir ben Mart'a kadar varım, sonra bırakacağım, yeni yönetim veya işte seçilecek olan e, irade e, bu sürece devam eder demişti.
Hmm.
Ama bu iyimser bir tarihti. Yani ben Mart'ta bu işlerin hemen bir anda yol oturacağını ihtimal vermiyor idim ve şu an daha da e, bu fikrin e, savunucusuyum. Çünkü e, Suriye'de işler her şey öyle istediğim gibi gitmiyor. E, örneğin biz ilk başladığımız hızla şu an Suriye'nin tamamında hakimiyeti sağlamış olsaydı Suriye Milli Hükümeti, ben sana bu sürecin önümüzdeki bahar aylarıyla birlikte sonlanacağını aşağı yukarı söyleyebilirdim. Ama dikkat et, işte sahadaki bir takım ayak oyunları, e, Yaşar Hocam'ın zaten en büyük vurgusu oydu. E, ben de aynı yerdeyim. Dışarıdan bu süreci engellemek isteyen bir takım odakların yavaş yavaş devreye girecek olması bu süreci biraz sancılı hale getiriyor.
Hmm.
Mesela ilk defa geçtiğimiz günlerde Humus'ta birbiri ardına sigorta diyeceğim iki tane bombalı saldırı gerçekleşti. Yani şimdi bu şeyin böyle bir anda kontrol altına alındığı süreçte e, bunlar kimin e, eseri ve kime ne mesaj verilmek istendi, bunları okumak lazım.
Şimdiden baş, evet. Ha.
Ben ilk gün şunu söylemiştim, yine zirveyi izleyenler hatırlayacaktır. E, burada İran'ın, e, burada Rusya'nın, burada Amerika'nın, yani e, daha tam çekilmese de Amerika bir anda tası tarağı toplayıp gitmesini kimse beklemesin. İçeride bir takım kripto yapıları, içeride bir takım kripto unsurları muhakkak bırakacaklar, bıraktılar ve bunlar gün ve saati geldiğinde aktif edilir demiştim.
Ben Humus'taki saldırıyı böyle okunması gerektiği kanaatindeyim.
Ha, yani daha yeni başlıyoruz komutanım.
Yani onlar bu...
Yani daha olay bitmedi.
Ha, aynen.
Sadece e, zulüm bitti.
Bravo, bravo.
Ama yeni başlıyoruz değil mi?
Bravo. Zaten e, o şey askeri süreçte de söylemiştim. Esas zorlu olan e, Suriye'nin yeni hükümetin yapılanması, işte anayasanın hazırlanması, buradan seçime gidilmesi ve Suriye halkının iradesinin tes, tescil edildiği bir siyasi iradenin iş başına gelmesi. Esas sancı burada demiştim ben. E, maalesef e, öyle de gidiyor. Yani e, Şara'nın öyle üç beş aylığına gelmediğini ben e, tahmin edebiliyorum. E, bu süreç sonunda belki aylar yıllar alacak bir e, dönemin içindeyiz. Her ne kadar Mart'ta, Nisan'da gerekirse tasfiye ederiz kendimizi, e, bırakırız dense de e, devlet otoritesi boşluk kaldırmayacağından ben bunun bir anda böyle e, işte vadimiz buraya kadardı, sürecimiz, süremiz, e, çekiliyoruz deme şansının olmadığını düşünenlerdenim.
Anlıyorum.
Peki bu nereye kadar sürer ve nasıl olur? Bunun esas kritik noktası şu: anayasanın bir an önce yazılması ve bu mevcut anayasa doğrultusunda yani Yeni Hayat Partisi ve diğer partilerin bir an önce siyasi hayata aktif edilmesi ve sandığın ortaya konularak tecrübe sahibi bir yapının e, Suriye'nin artık iş başına rejimin e, yıkıldığı yeni dönemde Suriye Milli Hükümeti olarak da göreve getirilmesi.
Evet. Uzun işler.
Hedef bu.
Anlıyorum.
Ama ben o hedefe daha çok uzak olduğumuz kanaatindeyim.
Evet, daha çok yolun başındayız.
E, bu işte yani etken çok, e, biraz daha e, sabırla gitmek lazım.
Yolun başındayız. Evet komutanım. Ama bir fikir.
Bu iş aceleye gelmez, sağlıklı.
Evet.
Ben en yakın ihtimal önümüzdeki e, yani yazın sonu e, bu süreç her şey yolunda giderse e, şekillenebileceği kanaatindeyim.
Diyorsunuz. Diyorsun.